Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün A U G Proton'la oynayacağız. Yine U yirmi iki tabancamız var. Yanında Fang'ımız. Konseptle pek bir değişiklik yok. Ama M S B S çok güzeldi be. Abi şu desen falan üstündeki fosforlu gibi parlayan renkler çok güzel olmuş. Vallahi hoşuma gitti. Sanırım üç sıfırdan başlayacağız. Evet. Öldün kanka. Adam ışık hızında gidiyor abi. Uzun açılmıyor mu lan?
Tam kafadan. Bomba kuruldu. İki kişi. Üç kişi.
Ya oğlum. Vuramadı vuramadı, tam bıçak koşacaktım burada. Kaska bak ya. Adam cidden ses mi kasmıyor? Uzun da biri var herhalde.
Bomba kuruldu.
Gördüm kanka.
İki kişi.
Lan biri daha var.
Tam kafadan.
Uzun da olabilir.
Cidden neredesin abi?
Bomba patladı.
Bizim basaya kaçtı herhalde.
Görev başarılı.
Şuradan uzun düşürelim. Kısa gireriz. Oğlum hep girmiş gibi ses alıyorum. Kısanın sesi de geliyor bana. Yanlış attık.
Tam kafadan. Kafa avcısı.
Niye kurmuyorsun bordo bereli?
Bomba kuruldu.
Niye zıplayarak çıktın abi ya? Tam headshot ayarlamıştım. Boom headshot yapacaktım. Ya kaskı koruyacaktı ya İsa yiyecekti.
Tam kafadan.
Ama mouse'u çekemedim. Çık lan. Oha lan. Neyle sıktın öyle, can bırakmadı. Oğlum bir canı vardı ya.
Bomba kuruldu.
Bize ekmek yok. Uzun gitmeyeceğiz abi. Herkes uzun gitti.
Görev başarılı.
Hadi şöyle bir güzel bitiriş yapalım.
Tam kafadan.
Yine ittirdi beni ya. Abi çok başıma geliyor ya. Her videoda mı böyle olur ya?
Kafa avcısı. Bomba kuruldu.
Üç kişi.
Tabancayla da vurmadık demeyiz.
Kırmızı takım kazandı.
on üçe sıfır. Yeniliyoruz diye girdim bu takıma. Sonradan maçı da aldık. Sonunda bulduk bir tane kütüphane.
Tamam, hadi gidelim. İki kişi. Üç kişi.
İnsana vurur gibi vur kanka.
Tam kafadan.
Mermi de bitecek zamanı buldum. Can bir.
Seri katil.
Aşağıda. Lan! Kontrol edemedim abi ya. Nasıl kaçırdım onu? Yapacağım şuydu ya. Değmeden öldüm ya. Lan. İyi bir bıçak kaçtı.
Tam kafadan. Kafa avcısı. Üç kişi koruması.
Lan. Doludan kaçtık, bombaya tutulduk. Doludan kaçtık, yağmurdan kaçtık, doluya tutulduk ha. Ciddi misin lan, bomba orada nasıl kaldı? Ne güzel ölüyorum ama.
Tam kafadan. Üç kişi. Tam kafadan.
Kafa avcısı. Seri katil. Kırmızı takım kazandı.
Abi en, en başlarda nasıl öldük öyle ya? Beş defa ardı ardına böyle bir ölme var mı ya? Ben benim hatam abi. Adamlar biraz basit aldım. Sıkıntı oldu. İşte ünvanlar da bunlar arkadaşlar. Taarruz komutanı. <laughs> Normal saldırı, özel birlik mensubu. O değil de dilime dolandı şu dalga dalga var ya. Şu top var bir tane söyleyip duruyor. O dilime dolan da aklıma gelip duruyor abi, gülesim geliyor ya. Çoğunuz da biliyordur zaten onu. Hatta yayınlarda, videolarda falan da, klan videolarında da açıyorduk. Ee, bu arada dereceli falan gidemiyorum. Adamlar aktif olmuyor. Baksana. Açık oyunculara bak. Gel la. <laughs> Üç kişiyiz abi. Onlar da aynı odalar herhalde. Neyse. Bu da böyle bir maçtı. Biraz sıkıntılı oldu. Ben ciddiye almadığımdan oldu. Kendinize çok iyi bakın. Selametle kalın. Bay bay.